Ne lan? Lan ne bırakıyor?
Havaya kaldır havaya. Bulutun altında görüyorsun değil mi?
Bulutu, bulutu görüyor. Buluttaki suya bak. Ay maşallah.
Fazla doğru çıktı vallahi ya.
Haydar. Çek lan kameraya çek Cebrail abi. Haydar'ı çağır Haydar. Haydar kuzu getir yavrum kuzu.
Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Bu bulutun altında <laughs> mübarek yüz metrede.
Haydar, Haydar mı o?
He?
Ya ulan Haydar burada çekiyor mu ki lan?
Haydar'ı mı aradın?
Haydar çekmez ki burada, kamerayı alıyor.
Aha. Maşallah maşallah maşallah. Ay maşallah. Maşallah maşallah. Yola veriyor maşallah oluyor. Kaç.
Şöyle çevir, şöyle çevir, şöyle çevir.
Kaç abi kaç. Niye oraya çevirek? Ver gitsin suyu. Hayvan susamış kurumuş bak hele bak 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 bak. He?
Vallahi kurumuş.
Biraz daha lan.
Gençler var ya. Ne inşallah.
Sen şuraya gelin. Kumu hemen şuraya atak. Karşını kara.
Kuyu kaç metrede burada?
Abi şu anda seksen, seksen beş metre.
Şu anda seksen beşte.
seksen beşte on beş var mı?
Var.
seksen seksen beş metrede.
Buz gibi buz. Yalnız su bitmezse.
Ama Şerif bulutun altı ya.
He? Bulutu görmüyor.
He ya.
Hadi Hasan sen sonra rahat bana.